V Plus Academy.
Komple eğitim serisinin bu dersinde size jeneratörler hakkında bilgi vereceğim. Jeneratörler verileri sırasıyla ve sadece gerektiğinde üreten nesnelerdir. Jeneratörler bellek kullanımını önemli ölçüde azaltarak daha verimli kodlar yazmamıza yardımcı olur. Büyük veri kümeleriyle çalışırken tüm verilerin bellekte saklanması yerine sadece ihtiyaç duyulan itemların, elemanların üretilmesi sayesinde bellek kullanımı optimize edilir. Özellikle büyük dosyalarda çalışırken bu özelliğin önemi çok fazla ortaya çıkar. Jeneratörler sayesinde veri öğeleri sadece gerektiğinde üretilir. Bu duruma yazılım dillerinde lazy evaluation derler. Bu yalnızca gerekli öğelerin işlenmesiyle zaman ve kaynak kullanımının optimize edilmesine yardımcı olur. Kodun daha hızlı çalışmasına ve daha verimli olmasına katkı sağlar. Jeneratörler kodun daha okunabilir ve sade hale gelmesine yardımcı olurlar. Daha önce kullandığımız liste comprehension'larında gördüğümüz gibi liste comprehension'lar aslında bir çeşit jeneratördür. Dosyaları satır satır okurken veya ağ üzerinde veri alıp gönderirken jeneratörler kullanılabilir. Dosyanın tüm içeriğini belleğe yüklemek yerine jeneratörler sayesinde dosyanın sadece bir kısmını işleyerek bellek kullanımını azaltabiliriz. Ayrıca ağ üzerinde büyük veri aktarımlarında da jeneratörler sayesinde veriler parçalar halinde işlenebilir ve böylece verimlilik artabilir. Jeneratörleri size anlatabilmem için önce yield denen bir anahtar kelimeyi size anlatmam gerekiyor. Yield Python'da bir anahtar kelimedir ve jeneratör fonksiyonlar oluşturduğumuzda değer döndürmek için kullanılır. Return'e benzer ama fonksiyonun duraklatılmasına ve bir sonraki çağrıda kaldığı yerden devam etmesine olanak tanır. Bu sayede jeneratör fonksiyonları bellek dostu ve daha verimli çalışır. Yield sayesindedir ki jeneratör fonksiyonları bellek dostu ve daha verimli çalışır. Şimdi size jeneratör fonksiyonları ile ilgili birkaç örnek göstereceğim ki konuyu etraflıca irdelemiş olalım. Yield'ı siliyorum ve bir fonksiyon yazıyorum. Def number generator. Bu fonksiyon benim istediğim limite kadar sayılar üretecek. O zaman bir parametre vereceğim. Limit. Bu limite kadar sayılar üretecek. Mesela diyeceğim ki 10, sıfırdan 10'a kadar sayı üretecek. Aynen range'in yaptığı gibi. Ama ben yazmış olacağım. Öncelikle başlangıç noktasını yazalım. Number eşittir 0 diyelim. Bu başlangıç noktamız. Bir while döngüsü koyuyorum. Sayma işlemini yapacağım. Sayıları sayacağım bunun içinde.
Number küçükse diyeceğim limitten 2 nokta yield number. Bu aslında burası sanki return number yapıyoruz burada. Program bu satıra geldiğinde number generator'ı çağıran nokta her neresiyse oraya return eder. Ama program hala bitmemiştir. Devam edecektir. Bir daha çağırırsak aynı yerden devam edecektir. O zaman ikinci çağrışta buradan devam edeceği için, bu satırdan sonrasında devam edeceği için diyorum ki number artı eşittir 1. Yani 1 arttırıyorum. Şimdi bu fonksiyonumu kullanmak istiyorum. Jeneratör olduğu için önce fonksiyonumdan jeneratörünü yaratacağım. Jeneratör diyelim ve eşittir diyeceğiz. Number jeneratör limitimiz 3 olsun. Ardından print next generator func, bunu çağıracağım. Bir kere çalıştıralım, bakalım ne oluyor. Çalıştırdım ve 0. Neden? İlk numara 0. Şimdi bunu bir kez daha çağırıyorum. Bu ne? Bu fonksiyonun parametresi verilmiş haliyle bir adresini işaret eden değişken. Çalıştırıyorum. Bu kez 0, 1, iki kere. Bir tane daha çalıştırıyorum. Bir daha çalıştırdım. 3. Limitim 3 olduğu için bir tane daha koyarsam ne olacak? Hata verecek. Stop iteration diye bir exception fırlattı. Exception ortaya çıkardı. Çünkü limitim 3'tü. Doğal olarak 3 kere çağırmam gerekiyor. Böylece yerde fonksiyonunuzu çağırıp onun değerini elde edebiliyorsunuz. Tabii ki normalde böyle kullanmıyoruz. Döngülerle kullanıyoruz. Ama döngülere gelmeden önce kısaca bir bunun üzerinden geçelim. Bu satırda ne yaptım? 3 limitli jeneratör fonksiyonumu tanımını yaptım ve onu bu değişkene atadım. Burada next fonksiyonuyla diyorum ki sonraki değerini ver. Sonraki değeri nedir? İlk çalıştırdığı şey oluyor. Bu satırdan çalışıyor, while'a geliyor, limit kontrolü yapılıyor. Ardından yield'a geliyor. Yield return gibi hemen değer dönüyor ve burada stop ediyor. Bu fonksiyon bu parametresiyle bu noktada stop ediyor. Ardından ben bir daha next çağırıyorum. Nerede stop etmişti? Burada stop etmişti. Doğal olarak bir sonraki satıra geliyor. Burada sayı arttırılıyor. Döngünün başına geliyor. Normal döngünün çalışması gibi. Number limitten küçük mü? Evet. O zaman bir satır aşağıya geliyor. Yield oluyor. Yield ne diyor? Return et bu sayıyı ve fonksiyonu durdur. Tekrar bu satırda biz 1'i alıyoruz. Program bu fonksiyonu durduruyor. Ardından tekrar next demişiz. Next dediğimiz için program burada durmuştu. Aşağı satıra geliyor ve bunu işliyor. İşledikten sonra number'ımızın değeri 2 oluyor. Geliyor buraya 2 3'ten küçük mü? Evet. Tekrar yield'a geliyor. Yield return ediyor değeri, stop ediyor. Biz demin bir tane daha next koyduğumuz için ne oldu? Hata aldık. Yani bu işlemi ya sayıyı tamamen bilip o kadar çağıracağız. Try except'in arasına koyacağız veya böyle yapmayacağız. Döngülerle yapacağız. Yazacağız for n diyelim in number generator 3 2 nokta print n. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı sonucu aldı. Bu döngü Demin gösterdiğim stop iteration exception'ını görene kadar bunu çağırıyor. Gördüğü an itibariyle de durduruyor. Ya biz manuel olarak bunu kendimiz simüle edeceğiz, bunun yaptığını, for'un yaptığını ya da for kullanacağız veya liste kullanacağız. Yani böyle yapacağız. Diyeceğiz ki my list eşittir list number generator, bu defa 10 diyelim ve print my list. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi listeye attık hepsini. Ama liste yapmak bir jeneratör için çok anlamlı değil. Çünkü jeneratörün amacı teker teker işlemek. Biz bu değerleri liste yaptığımızda bunun anlamı kaybolmuş. O nedenle liste yapmayı önermiyorum. Diğer bir örneğimiz, gelelim aşağıya. Çift sayıları hesaplayan bir jeneratör fonksiyon yazalım. Yazıyorum. Def even number generator. Generator, parantezi açıyorum. Limit. Kaçıncı sayıya kadar dönmesi gerekiyor? Bu jeneratör fonksiyonunu for'larda kullandığımız için, döngülerde kullandığımız için aslında bir iterator. O nedenle her zaman için limiti olması lazım. Sayısını bilmemiz gerekiyor. Generator'ların kaç kere döneceğini her halükarda bilmemiz gerekiyor ki for döngülerinde kullanabilelim. Yoksa for döngüleri sonsuza kadar çalışmaya devam eder. Iteration exception'ını alana kadar devam etmek zorunda. Daha sonra size kendi generator sınıfınızı oluşturmayı göstereceğim. Orada zaten iteration exception'ını nasıl fırlatacağınızı da gösteriyor olacağım. Number eşittir diyelim. Sıfırdan başlasın saymaya. While number küçükse limit 2 nokta enter. Bir öncekine çok benziyor. Sadece buraya bir if yazacağım. Diyeceğim ki if number bölüm 2'nin bakiyesi eşitse 0, yani 2'ye böldüğümüzde kalan kalmıyorsa ne demektir? Çift sayıdır. O zaman yield diyeceğiz. Number, number'ı dön. Bu bir çift sayı oldu. Return. Burada ne yapacağız? Diyeceğiz number artı eşittir 1. Matematikte sıfırın tek sayı mı çift sayı mı olduğu bazıları tarafından sorgulanıyor. Ama benim bildiğim kadarıyla 0 bir çift sayı. Çünkü 2'ye bölündüğünde kalanı 0 oluyor. Aynı şekilde buradaki döngüyü alıyorum. Buraya kopyalıyorum. Tekrar yazmamak için ve yeni fonksiyonumuzun ismini yazıyorum. Bunu biraz küçülteyim. Even number generator 100'e kadar gitsin. Çalıştıralım. Bakalım ne oldu? Gördüğünüz gibi bir sürü çift sayıyı print etti. Tabii ki bunu gelelim end diyelim. Hiçbir şey yapalım ki peş peşe dizsin ya da boşluk bırakalım. Yapıştırmasın sayıları. Çalıştırıyorum. Bütün çift sayıları gördüğünüz gibi print etti. Bir de buraya boş print koyalım. Altta printimiz olursa birbirlerine yapışmasın. Gördüğünüz gibi sayılarımızı print ettirebildik. Bir sonraki örneğimiz Fibonacci serisini, dizisini hesaplayan bir jeneratör yazma. Onun için de yazıyorum. Def Fibonacci alt çizgi Generator her zaman limitimiz olacak. Sequence length boyutunu soruyorum. Ne kadar büyük olsun diye. Length doğru yazdım mı? Doğru yazmamışım. Çünkü TH olmalı. 2 nokta. Fibonacci dizisini hatırlıyor musunuz? Önce bir onu size göstereyim. İlk iki sayı belli zaten. 0 ve 1. Üçgenin en tepesi bunlar. Sonraki sayıyı hesaplamak bu ikisinin toplamı. İkisinin toplamı 1. Sonraki sayı bu ikisini toplamak. Demek ki 2. Bir sonraki sayı ikisini toplamak. Yani 1 ile 2 3. Bir sonraki 2 ile 3'ün toplamı 5. Bir sonraki 8. Bir sonraki 13. Bir sonraki 21 ve bu iş böyle devam ediyor. Başına bunu yorum yapayım. Bunu kalsın burada. Biz Fibonacci'yi böyle hesaplıyoruz. Doğal olarak ilk sayıyla ikinci sayıyı elde tutmamız gerekiyor. A diyoruz 0, B diyoruz veya daha güzel bir şekilde de yazabiliriz. Deriz ki A ve B eşittir 0 ve 1. Sonuçta Python kullanıyoruz. Kaç kere döneceğimizi ve seriden, diziden sayı hesaplayacağımızı count'la ölçeceğiz. Başta 0 olsun. While döngümüzü açıyorum tekrar. Diyorum ki count eğer küçükse limitimizden, burada sequence length oluyor. O zaman A'yı gönder. İlk bunu vermesi gerekiyor çünkü biz de A'yı gönderiyoruz. Return ediyoruz. Ardından bir kaydıracağız bunları. Yani bunu getireceğiz, A'nın üzerine koyacağız. Bunu getireceğiz, B'nin üzerine koyacağız. Bunu nasıl getireceğiz? Hesaplayacağız. Sonraki döngünün sırasında da 2'yi getireceğiz, B'ye koyacağız. 1'i getireceğiz, A'ya koyacağız. Bir sonrakinde 2A'da 3B'de olacak. Önce A'nın değerini bir temp değere, yani geçici bir değere atayacağım. Sonra diyeceğim ki A eşittir B, ardından B eşittir temp değer geçici, yani A artı B, yani bu ikisinin toplamını ne yaptım? B'ye verdim. Şimdi bunu bir deneyelim. Yazalım for n fib alt çizgi n in Fibonacci generator 10 limite kadar, simizin uzunluğu kadar print alt çizgi n virgül n peş peşe dizsin. Çalıştıralım bakalım ne oluyor. Bir hatamız var. Dediğim gibi count'u arttırmıyorum. Unutmuşum. En sonunda da count artı eşittir 1 yapacağım. Hesaplamaya devam ediyordu. Gördüğünüz gibi aynen benim hesapladığım gibi bundan da bunu toplasaydık 34 olacaktı. Aynısını burada da görüyoruz. Ancak bu Python'ca olarak temp koymamız gerekmiyor. Python'ca olarak yazacağız. Diyeceğiz ki A virgül B eşittir A'ya B'yi veriyoruz. Diyoruz ki B'ye de A. Bu satırla bu üç satırın anlamı aynı. Python'da aynı. O nedenle bunu yazacağımıza yukarıdakini yazmamız daha doğru olur. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi aynı sonucu, bunu 20'ye de çıkarırsak aynı hesaplamalar devam edecek. 20 tanesini Hesapladı. Şimdi başka bir örnek yapalım. Bu örneğimizde de dosya işlemleri yapalım. Dosya işlemleri için internetten bir dosya indirdim ben. UFO'larla ilgili o dosyayı buraya atıyorum. Ayrıca GitHub'a da koyacağım için siz de oradan bakabilirsiniz. İsterseniz okursunuz. Dosyamı kaydettim. Diyelim jeneratörümüzü yazıyoruz. File line reader. Artık with'le falanla filanla uğraşmayıp böyle bir tane fonksiyon yapıp file name diyelim buna. Ve bu fonksiyonla satırları teker teker okumasını sağlayabiliriz. Ama içinde tabii ki with open file'ımızı açacağız. File name read olduğu için, varsayılan değer olduğu için buraya read yazmamız gerekli değil. As file object 2 nokta enter. Şimdi satır satır dosyayı okuyacağız. Diyeceğiz for line in file object. Böylece text dosyalarda satır satır dosyayı okumuş olacağız. Okuduktan sonra da diyeceğiz ki yield line, satırı dön, return. Ardından başka bir şey yapmamız gerekmiyor. Çünkü zaten bir sınırı var. Dosyanın büyüklüğü kadar sınırı var. Yani artık burada olduğu gibi bir while döngüsü koyup bir şeyleri saymamız gerekmiyor. Zaten burada sayılıyor. Dosyanın büyüklüğü sayılıyor. Satır satır okuyor ve satırları dönüyor. Şimdi aşağıda bunu print ettirdiğimde satır sonunda bir backslash n olacak. O da bir problem yaratır. O nedenle strip yapalım bunu. Hem varsa boşlukları boşlukları kaldırsın hem de backslash n onu kaldırsın. Yani yok etsin. Gelelim ne yapalım? For diyelim. Line in file line reader. Dosyamızın ismi sample txt. Verdikten sonra 2 nokta print line. Tekrar örneğimizi çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi çalıştırdım. Karakterlerin problemli çıkmasının sebebi dosyamın içindeki Türkçe karakterler. Ondan da kurtulmak için deriz ki buraya encoding UTF-8 Unicode olsun dedim. Çalıştıralım. Artık sorunsuz bir şey okudum. Demek ki eğer sınırlı bir işlem yapıyorsak jeneratör fonksiyonumuzun içinde o sınırı kontrol etmemiz gerekmiyor. Zaten o sınır yaptığımız işte kontrol ediliyor. Her halükarda bitecek. Bittiği için de for döngümüzün sonu var. Bitiyor. Bir sonraki örneğimiz random numara üretmek. Bunun için diyorum ki def, bir satır daha boşluk bırakayım. Random number generator parantezi açtım. Limiti olsun ve en küçük değeri en büyük değerini de verelim. 2 nokta enter. Tabii ki sayacağız. Count diyeceğiz. Yani kaç tane ürettiysek onun sayısını bulamamız gerekiyor. While'da while sayabilsin diye count müdür diyeceğiz limitten. Yield, yine return'ümüz var burada. Random numaramızı oluşturacağız. Random kütüphanesini kullanacağım. O nedenle import diyorum. Random. Import'u buraya yazdım ki direkt bu örneğe görünsün diye. Ancak importları ortada bir yerde yaparsanız bu satırdan önceki kodlarınız bu random'ı kullanamaz. Onun için dikkatli olmanız gerekir. Gelelim burada diyelim ki random rand int integer değeri random olarak üretiyorum. Hangi aralıkta? Low ve Hi. Ardından ne yapmam lazım? Eğer yield olduktan sonra durdu, tekrar çağrıldı. Ben ne yapacağım? Count'umu arttıracağım ki eninde sonunda while döngümden çıksın, fonksiyon stop etsin. Gelelim şimdi for döngümüzü yazalım. For number in random number generator 30 tane üretsin. En küçüğü 100 olsun. En büyüğü de 999. 3 digitlik random numaralar istiyor. 2 nokta print number virgül and boşluk. Bir tane de print aşağıya koyalım. Print, boş print ki aşağıda yazacağımız başka örnek için sorun yaratmasın. Burada bir fazla boşluk bırakmışım. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi o aralıkta bir sürü random numara üretmiş. Örneğin çift sayıların random numarasını ürettirebiliriz. Random even number diyelim. Even number, çift sayı. Sonra diyelim ki buraya bunu getireceğiz böyle. Random number diyelim. Bir şey ve if random number bölümünün kalanı 2 ile 0 ise o zaman yield yapalım ve aşağıya doğru gitsin. Else ise artık count'ı arttırmamam lazım. Derim ki continue. Döngünün başına dön. Başına döndü. Count'ı arttırmadan dönmüş olacak ve random'ımı tekrar üreteceğim ki çift sayı üretsin. Çalıştırıyorum. Diyor ki böyle bir fonksiyonumuz yok. Doğru söylüyor çünkü ismini değiştirdim. Random even number. Böyle bir fonksiyonumuz yok dedi. Doğru söylüyor. Çalıştıralım. Sadece çift sayıların olması gerekiyordu. Bir hata yapmışız. Evet, hatamız bu ki burada da tekrar ürettirmişim. İki kere hata yaptım bu fonksiyonda. Çalıştırıyorum. Artık sadece çift sayılardan random numara üretiyor. Bu aralıkta, verdiğimiz aralıkta şu anda 100 ile 1000'in arasında bir yerde bizim için random numara üretiyor. Onlar da çiftler. Başka bir örnek daha yapayım. Elimizde birkaç tane liste olduğunu varsayalım. Bu listeleri alıp karıştırıp içlerinden her defasında bir örnek versin istiyorum. Yani elimde 3-4 tane, 10 tane, 50 tane listeler var. Bu listelerdeki sayıları kullanarak her defasında aralarından bir tane random olarak vermesini istiyorsam ne yapmam lazım diyeyim. Shuffle, alt çizgi, sequence, bu da ne demek? Dizilerim var demek. Generator ismini uygun koymak istedim. İçine listeler vereceğim. O zaman sequences diyeyim buraya. Listelerimi verdim. Bu listeleri önce hepsini bir kaba dolduracağım ki o da liste olacak tabii ki. Ardından onu karıştırıp içinden bir tane her defasında seçtireceğim. Veya random olarak birbirine karıştıracağım bunu, shuffle yapacağım. Ardından sırayla her birinden liste olduğu için return edeceğim. Size göstereyim ne yapacağım. Önce topladığım combined diyeyim list ya da burada sequence oluyor. Eşittir boş liste. For yazıyorum. Sequence in sequences. Sequence'lerin içinden sequence sequence ver bana ve combined listeme ekle sequence'imi. Yani parametre olarak verdiğimiz listeleri benim listeme ekle. Ardından random yukarıda import olduğu için artık burada import etmeme gerek yok. Diyeceğim ki bu listeyi karıştır. Random modülünde Harika bir bunun için metot var, fonksiyon var. Shuffle diye. Karıştırıyor. Burada listenin içinden de random bir şey çekebilirdim. Random modülünde öyle bir fonksiyon da var. Parantezi açıyorum. İçine listemi veriyorum. Ne yaptım ben burada? Bütün buradan gelecek olan listeleri aldım ve bunun içine doldurdum. Bu for döngüsü bunu yaptı bana. Teker teker aldım ve içine doldurdum. Sonra bunun içindeki bütün veriyi de karıştırdım. Ardından şimdi geleceğim. Diyeceğim ki bir döngü yaratacağım. For element in combined sequence yield element. Neden while kullanmadım? Çünkü zaten bu bir liste olduğu için her halükarda sonu var. Son olduğu için for döngüsüyle kullandım. For döngüsü bunun sayısı belli olduğu için dönüp bir yerde duracak. O ana kadar da yield yapacağım. Başka hiçbir şeyi de kontrol etmem gerekmiyor. Çünkü for onları benim için yapıyor. Şimdi 3 tane liste oluşturayım. Sequence 1 diyelim eşittir. Listem böyle bir şey olsun. Atıyorum tamamen sayılar. Böyle bir listem var diyelim. Bir tane daha sequence 2 diyelim. Köşeli parantez 76, 67, 25, 52. Sonra sequence bir tane daha olsun. 3 eşittir. Köşeli parantez. X'ler ki x nerede olsun? Range 10.000'den 11.000'e kadar ve 13 13 adımları olsun. Böyle bir listemiz olsun. For number in shuffle diyelim ve sec 1 diyeceğiz. Sec 2 diyeceğiz. Parametrelerimizi veriyoruz. Sec 3 diyeceğiz. Üçünü de vermiş olduk. Bu 3 tane sequence'i, listeyi buraya verdik. Bu burada bunları teker teker aldı ve shuffle yaptı ve bize teker teker yield'la verecek. Ardından print number diye and bir tane daha print boşluk koyuyorum buraya. Çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi diğerlerden burada 25 vermiş, 67 vermiş. En fazla buradan olduğu için genelde onun içeriğini görüyoruz. Ama karıştırarak vermiş. Burada bir 52 var, 76 var. Karıştıra karıştıra bize değerleri vermiş. Buradan gelmiş. Bu da başka bir örnekti. Son örneğim network işi yapılırken nasıl kullanacağımızla ilgili. Gelelim burada requests modülünü kullanacağız. Bu modülü kullanmak için terminali açıyorum ve yazıyorum pip install requests. Bunu sizin de yazmanız gerekiyor. Sonra bağlanıp indirmeye başlayacağım. İndirme tamamlandı. Demek ki artık derim ki burada import request. Şimdi yapmaya çalıştığımız şey internetten bir yere girip çok büyük veri çekmeye kalktığımızda bize parça parça versin. Burada şimdi ben bir web sitesinin içeriğini okuyacağım. O web sitesinin içeriği satır satır okumasını isteyeceğim. Diyeceğim ki def download lines URL virgül max line. De çok çok büyük olabilir ya da dinamik bir site olabilir, verisi hiç bitmiyor olabilir. Onun için kaç satır okuyacağımızı belirtmemiz gerekiyor. Response diyorum çünkü bağlanacağım bir yere okuyacağım. Request nokta get. Get yapacağım. Get siteye bağlanıp ne yapmasını bekleyecek? Veriyi almasını bekleyecek. Burada stream true yapacağız. Veriyi akıt bize anlamına geliyor. Streaming yapsın istiyoruz. Ayrıyetten eğer bu işi yapamazsa hata versin. Hata kontrolü yapmayacağım burada. Raise for status diye bir metodu var response nesnesinin. Eğer 404 alırsa ya da 500 alırsa hata versin isteyeceğim. Ardından line count'u başlayalım saymaya, eşittir sıfırdan for Line in response. Response'da iterable bir satır okuyucu var. Satır satır bize okuyor. Onu kullanacağız. Unicode olsun mu diye onu da işaretleyelim. True diyelim. Evet. If line. Burada request'i çok fazla detaylı anlatmıyorum. Çünkü amacımız generator fonksiyonların işlevlerini göstermek. Max line. Burada artık ne yaptım? Eğer okuduğum satır sayısı max line'ımdan fazlaysa break diyeceğim ve for döngüsünü kıracağım. Değilse yield diyorum ve line'ı return ediyorum. Yani yield ediyor. Return deyince yanlış anlamayın. Line count'u da tabii ki bir tane arttıracağım. Gelelim aşağıya, çağıralım fonksiyonumuzu. Bunu kapatıyorum. Hepsini görelim diye. URL'imizi yazıyorum. URL eşittir. Wikipedia'dan bir sayfa seçtim. Bizim Türkiye ile ilgili bir entry'si Wikipedia, İngilizce Wikipedia'dan bahsediyorum. org/wiki/Turkey. Adresi böyle bir şey. Umarım doğru yazmışımdır. Ve max line to download diyelim. 10 satır indirsin. Ardından for URL line in download lines. Buraya my URL'i vereceğim ve tabii ki max line to download vereceğim. Benim için satır satır orayı okuyor olacak. 2 nokta enter print. Artık bu print'e end falan koymayacağım. Direkt line'ı okuyacağım ve strip falan da yapmayacağım. Ama line'lar çok uzun olup da anlayamayabilirim. Böyle bir şey yapacağım. Koyacağım. Line, böyle bir tırnak daha koyacağım. Her satır okuduğu zaman başına böyle bir şey yazsın ki ben line olup olmadığını anlayabileyim. Ve çalıştıralım bakalım hata var mı? Veride bir hata var. Bunun bu line'dan kaynaklandığını görüyorum. Çünkü biz burada URL line demiştik. Bu line dosyanın line'ı, yukarı çıkarsak dosyayı okuduğumuz yerde line diye bir değişken var. Son değerini durmadan basıp basıp durmuşuz. O zaman bunu düzeltelim. Zaten PyCharm'da uyarı vermiş, fark etmemişim. URL line çalıştıralım ve gitsin Wikipedia'dan verileri okusun. Line bu bir satırın verisi. Bu kadar uzun. Teker teker okumuş gördüğünüz gibi. Bu bir HTML sayfasının içeriği head'le başlıyor gördüğünüz gibi. Bunu kapatıyorum. Bakalım neydi bu? Download lines diye bir jeneratör fonksiyon yazmıştım. İçinde bir URL'den gidip veri çekiyordu. Response'a dönüyordu. Eğer çekemezse, herhangi bir sorun varsa response kodunda 404 gibi, 500 gibi burada bir exception fırlattırıyordum. Ardından saymaya başlıyordum. Neyi sayıyordum? Kaç satır okuduğumuz. Çünkü bunun içinde bütün satırlar teker teker okunacak. Oradan teker teker okumaya başlıyorum. Response'un içindeki değerleri iterlines'la teker teker oku diyorum. Request modülünün response'unda böyle bir metot var. Bunun sayesinde satır satır okuyoruz. Hepsini birden okumak zorunda kalmıyoruz. Satır satır okuyoruz ve ardından 10 satır okunduktan sonra döngüyü kırıyorum. Eğer 10 satırdan daha az okumuşsam onu yield yapıyorum. Return gibi bir şey yapıyorum. Ne kadar okuduğumu sayıyorum ve dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hepsini print ediyor. Jeneratör fonksiyonlarla göstermek istediğim örnekler bunlardı. Bu son örnekte gördüğünüz gibi tüm web sitesinin verisini okuyacağıma satır satır okudum ve satır satır işledim.
Burada sadece print ediyoruz ama aslında bu veriyi işleyebilirdik. Gerekli olan bütün işlemleri üzerinde gerçekleştirebilirdik.
AV Plus Academy.